Oh olsun mu? Dalga mı geçiyorsun?
Niye sinirleniyorsun ki? Evet, o olsun. Burnu sürtsün biraz.
Hülya abla bak unuttuğum bir şey var. Ben Alihan'ı seviyorum. İçim parçalandı ya. Düşünemiyorum onu hücrede.
Dramatikleştirmesene durumu. Çıkar bir iki güne. Ondan sonra da vefalı nişanlısı olarak koşarsın yanına. Ah canım, ah bir tanem diye.
Bilmiyorum artık. Tamam çok üzülüyorum ama hala çok bozuğum ben ona.
Niye ki?
Ne niye ki? Deniz'e yazdığı mektubu unuttun herhalde.
Ha, evet doğru, onu unutmuşum.
Ya cevap alamayınca bir daha yazarsa? Bu sefer avukata vermek yerine cezaevi kanalıyla yollarsa ne yapacağız? Orada mısın?
Evet, düşünüyorum. Nejat arıyor da bir yandan. Bugün boşanma duruşmamız vardı.
Aa, ciddi misin? Baya baya ayrılıyorsunuz yani.
Evet, dava açıldı da biraz beklesin şimdilik.
Niye ki? Sen zaten Mirat'tan hoşlanıyordun.
Ha, burada durumlar biraz karışık. İyice bir belli olsun her şey. Ondan sonra bakarız. Neyse, şimdi biz konumuza dönelim. Deniz'in ağzında ona bir mektup yazmak lazım. Böyle bütün umudunu bitirecek bir mektup.
Sen mi yazacaksın? Deniz'in yazısı olmadığını anlarsa daha terse sarar her şey.
Sekiz yıl aynı sırada oturduk onunla. El yazısını rahatlıkla taklit edebilirim, merak etme. Hadi görüşürüz. Toplantıdayım. Çıkınca ararım. Sen değil, ben istediğim zaman bitecek bu iş Nejat Bey.